Futbol Arena'dan herkese mutlu günler. Gündem Fenerbahçe ve her hafta olduğu gibi Senad Ok'la beraberiz. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk.
Kayserispor deplasmanında Batshuayi'den hat-trick, Cengiz Ünder'den bir gol bir asist.
Maç öncesi söylense herhalde kimse böyle bir performans beklemezdi iki isimden. Hani birinden olur da ikisi de takımı sırtladı. Dzeko'nun yokluğunda Batshuayi takımı sırtladı. İrfan Can'ın yokluğunda Cengiz Yılmaz bir iş yaptı. Ya şöyle maç öncesi hani böyle şey yapabiliyoruz. Böyle buraya koyuyorlar ya işte demiştim etmiştim videoları falan.
Evet.
Maç öncesi yayında da Roxan'la konuşurken dedik ki bu Cengiz'in maçı olabilir, olmalı. 15 milyon euro neden bonservis verildiği Cengiz bugün ispatlayabilir. Bu yetenekleri var. Tek bir hareketine bakar. İki hareket yaptı, döndü vurdu, gol oldu. Tekte bıraktı zaten. Çok klas bir asist yaptı. Cengiz bu. Şu açıdan tebrik ediyorum. Benim beklentimin de üzerindeydi. İşte iyi oyuncu, kaliteli oyuncu, yıldız oyuncu aldığınızda da bir şekilde size katkı sağlıyor. Cengiz'in iki önemli katkısı oldu. Doğrudan 6 puan. Samsun ve bu maç. Dzeko'ya orta. Kafasına kesti nişanlı topu. 3 puan. Yani 15 milyon eurodan o yavaş yavaş düşersek hani bugünkü daha doğrusu Kayseri maçındaki performansını 1 milyon euro <laughs> yazarsak, diğerine 500 bin euro yazarsak yavaş yavaş sanki o bonservisi böyle devam ederse bir bölümünü çıkaracak gibi duruyor. Kadro kalitesi özellikle kulübeden hep bahsettik. Zengin olduğunda İrfan Can'ı yedek oturtabiliyorsunuz. Dzeko olmadığında benim en çok merak ettiğim şu, hem oyun kurucu hem golcü nasıl olacaktı? Cengiz'in önderliğinde Fenerbahçe sınavı oyun anlamında büyük ölçüde başarıyla geçti diyebiliriz.
Peki abi savunma tarafında bir istatistik var. Sezonda ligde 7 deplasmanda sadece bir gol yemişti Fenerbahçe. Kayserispor deplasmanında 3 gol yedi.
Evet.
Bu maç özelinde yani bireysel hatalar mı öne çıktı? Takım savunmasında mı sıkıntı vardı? Nasıl yorumlarsın?
Dostum şimdi şöyle hep söylüyoruz ya uyum. Şimdi Djiku'nun yanında Becao başladı. Samet oynadı. Oosterwolde oynadı. Serdar oynadı. Bir ben oynamadım neredeyse yani. Djiku ile beraber. Çok zor abi yani. Gerçekten çok zor. O yüzden buradan hani Serdar tecrübeli stoper. Ben Serdar'ın stoperliğini beğenirim falan birçok kez ama Serdar olmaz yani. Böyle orada iki büyük hata yapıyorsun. İsmail uyumsuzluk vesaire. Serdar daha önce Giresun maçında da biliyorsun geçen sene çok büyük iki hata yaptı ve şampiyonluğun gitmesindeki ana faktörlerden biri o maç. Serdar bu şansı iyi değerlendiremedi. Zaten Fenerbahçe stoper arıyor. Dolayısıyla hani belki oraya gelir miyiz gelmez miyiz bilmiyorum ama Savic gündemde. Karadağlı. Dolayısıyla Cengiz bu sınavı nasıl geçti dedik. Serdar bu sınavı geçemedi ve güven vermedi. Dolayısıyla normal bir stoper, hatta Serdar için basit bir topu. O topu uzaklaştırabilse maç bu noktalara belki gelmeyecek bile. Bunu da naçizane söylemem gerekir.
Tadic'in Kayserispor maçı performansı da eleştirildi. Akıllar Galatasaray derbisinde miydi yoksa bir düşüş mü var?
Ya valla ben hani genelde aldığım bir karar var. Bu Tadic ve Dzeko eleştirenler arkadaşlarım da var, dostlarım da, abilerim var, arkadaşlarım var, yorumcular neyse yani çevremde. Onlarla bu konuyu konuşmuyorum yani.
Peki. O zaman biraz da yavaş yavaş derbiyi konuşalım. Tabii şu an gündemde Fred var. Şimdi orada iki konu var.
Hı hı.
Fred ve Mert Hakan Yandaş'ın son dakikada gördüğü kırmızı kartlar ve nedenleri, haklı haksız konusu.
Hı hı.
Bir de bunun Galatasaray maçına yansıması. İçeride en kritik maçta Fred yok.
Şimdi sportif olarak başlayalım. Fred'in olmadığı bir maçta Fenerbahçe ne kadar zorlanır? Fred'in olmadığı maçların hiçbirini Fenerbahçe kazanamadı bugüne kadar. İstatistik bu zaten. Biliyorsun sakatlandı Pendik maçında. Fred'in olmadığı hiçbir maçı Fenerbahçe kazanamadı. Oynadığı her maçı da Fenerbahçe kazandı. Evet. Ve bu sezonun en zor maçına çıkıyor Fenerbahçe. Ve Fred Fenerbahçe teknik heyeti için en önemli oyuncu. Ben hep Tadiç diyorum. Senad Ok olarak bana soracak olursa ben Tadiç'i en önemli oyuncu olarak konumlandırıyorum. Ama teknik heyeti sorduğumuzda onlar için en kritik oyuncu ileriye geriye bağlantıyı kuran, oyun kuran, baskı yapan vesaire, top çalan, fiziksel mücadele eden Fred. Fred'in olmadığı bir maçta, derbidir bu, her şey olur. Fred'in olmadığı bir maçta Galatasaray bir güçlü bir rakibe karşı beraberlik iyi sonuçtur. Açık net. Yani Tadic'i var, Dzeko'su var, efendim İrfan'ı var, Cengiz'i var vesaire ama o esas takımın kalbi, bak beyin demiyorum, kalbi, o merkezindeki temel unsur, onu çektiğin an Fenerbahçe çok büyük sıkıntı yaşadı ve bence yaşayacak. Dolayısıyla Fred'siz Fenerbahçe'nin Galatasaray karşısında çok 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 zorlanacağını düşünüyorum. Ekstra Crespo bir şey oynarsa, ekstra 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 bir şey yaparsa belki öyle zorlar.
Peki Dzeko ile bağlayalım o zaman. Yine Galatasaray maçı üzerinden değerlendirerek. Dzeko'nun da oynayıp oynamayacağı tam net değil deniyor.
Evet, bence oyun, yani şimdi biz maçtan sonra çekiyoruz programı ve hemen sıcağı sıcağına birkaç telefonla da konuştum.
Yani şimdi hayat bu. Pazara kadar çok zaman var ama Dzeko oynayacak yani. Hani ekstra şimdi adam antrenmanda <laughs> koşarken bir şey olur. O ayrı bir şey. Ama normalde oynayacak yani Dzeko.
Son soru, İsmail Kartal'ın derbi planı ve beraberinde Fenerbahçe'de Galatasaray derbisi için özel bir prim düşünülüyor mu?
İsmail Kartal'ın derbi planı, bakayım kaçta kart gördü Fred. İsmail Kartal'ın derbi planı yanılmıyorsam 90+8'e kadar. 90+8'e kadar kusursuz gidiyordu. Çünkü derbi planı Kayseri'den başladı. Crespo yedekti. İrfan Can yedekti. Bunlar sarı kart sınırındaki oyunculardı. Dzeko dinlendirildi. Adaletin gerimi. Bunlar hep iki maçı bir düşündü. Ve tam her şey yolunda giderken kırmızı kartlar. Mert Hakan'ın kırmızı kartı. Tamam, Mert Hakan direkt oyuncu değil ama Fred'in kırmızı kartı hocanın derbi planının Kayseri'de çökmesine sebep oldu. Hocanın herkes için bir B planı var. Bak herkes için. Bugün Dzeko için de bir B planı üretmeyi başardı. Fenerbahçe, Batshuayi, İrfan da bir B planı var artık. Cengiz. İsmail'in B planı Crespo, Crespo'nun B planı İsmail. Szymański'yi de İrfan'ı çekerek bir B planı üretebilirsin. Savunmada B, C, D yumuşak G'ye kadar planlar zaten var. Zaman zaman sıkıntı olsa da. Kaleci, yedek kalecinin iyi bir kaleci. Ama tek B planı olmayan isim Fred. Dolayısıyla burada ben Crespo'nun oynamasını bekliyorum. Derbi planı dedin. Ben Fenerbahçe'nin kendi oyunundan taviz vereceğini çok zannetmiyorum. Ve Crespo'nun belirleyici unsuru. Yani nasıl Cengiz geldi aldı bu maçı. 3 puan. Crespo da bu maçta Cengiz etkisi olumlu ya da olumsuz yaratabilir. Çok çok ekstra oynaması gerekiyor. Savunma planla alakalı hani istersen biraz savunma durumundan da bahsedeyim. Kanatlara mutlaka önlem alacak. İşte Zaha'sı, Kerem'i, onlara mutlaka önlem alacak. Ama geçen seneki gibi de bir derbi beklemiyorum. Yani önde, yarı sahada, arkada Barış Alper antrenman yapar gibi toplarla buluşan bir Galatasaray vardı biliyorsun ve çok rahat kazandı.
Evet.
Ama Fred olmadığı için ben Galatasaray'ı daha şanslı görüyorum bu maçta.
Peki abi, sohbet için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık sorular için de bir kere daha hatırlatalım. Yorumlarını bekliyoruz izleyicilerimizin. Soruları var, sorularını bekliyoruz. Kanalımıza da abone olmalarını rica edelim. Bu hatırlatmayı yapalım.
Peki önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.